Evet arkadaşlar. Hepinize selamlar. Böyle iki tane miro kızması arkadaşlar. İsteyen varsa ulaşabilir. %80 ikisi de dişi arkadaşlar. %80 ikisi de dişi gibime geliyor. Sonra karışıklık olmasın veya mahcup olmayalım. Bu soldaki olan pas yoğunluğu yoğun olan benim kendi mirolarımdan. O uçan oynayan dişi dediğimiz uçurduğumuz bir dişinin yavrusu. Kendi baktığımız. Yerinde ayak takımları falan fiziği çok güzel. Ayak takımları fiziği çok güzel arkadaşlar. İsteyene sahiplendirilir. Çok dişi ağırlığı var çünkü. Aşırı derecede dişi ağırlığı var. Daha 3 tane daha dişi var arkadaşlar. Hepsini böyle paylaşacağız. İsteyen varsa soldaki yumurta görmüştür arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hatta şöyle de göstereyim. Yumurtaları da buradadır. Yumurta görmüştür. Dişi fazlalığından sahiplendirilecek arkadaşlar. Arkadaki daha tam kendini yapmadı. Kendini yapmak üzere olan dişi. Matlardandır. İsteyene yardımcı olur. İsteyen varsa ulaşabilir arkadaşlar. Beller falan temizdir kuşların. Bilginiz olsun. Beller falan temizdir kuşların. İsteyen varsa ulaşabilir arkadaşlar.